Futbol dünyasından ünlü isimlerin içinde olduğu fon dolandırıcılığı ya da saadet zinciri davasına ilişkin Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan açıklama var. Ünlü isimlerin suçlama ve iddialarının havada uçuştuğu davada mahkemenin en doğru kararı vereceğini bildirdi.
Yargısal süreç neticesinde en doğru karar ortaya çıkacaktır.
Milyonlarca dolarlık fon dolandırıcılığı Türkiye'nin en sıcak gündem başlıklarından biri. İddialara ilişkin dava süreci başladı.
Savcılığının bir iddianamesi var. Bu iddianamede yedi sanık var, on sekizde müşteki var. Bu iddianame İstanbul kırk birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi ve ilk duruşması gerçekleştirildi. İkinci duruşması da on iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşecek.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede sanık Seçil Erzan'ın bir bankanın Levent şubesinde müdür olarak çalıştığı ve müşteki Bülent Çeviker'den kişisel güven ilişkisine dayalı iki milyon dolar aldığı belirtildi. Bunu da yüksek kar vaadiyle kendisine iade edeceğini söylediği iddianamede yer aldı.
Yargı elbette ki iddiaları araştıracaktır. Bu iddialar neticesinde e, kimler suçlu, kimler suçsuz, bu konuda e, müştekiler, tanıklar, e, şüpheliler e, dinlenecektir.
Sanık Erzan'ın aynı yöntemle futbolcular, iş insanları ve çeşitli meslek gruplarından müştekilerden aynı yöntemle para aldığı belirtildi. İddianamede Fatih Terim, Hakan Ateş gibi isimlerin bu fona dahil olduğu ama gerçekte böyle bir fonun bulunmadığı tespitine yer verildi. Kamuoyunun yakından takip ettiği davada yedi sanık yirmi Kasım'da hakim karşısına çıkmıştı. Bir sonraki duruşma on iki Ocak iki bin yirmi dörtte görülecek.